Alika za tsy maintsy hisaraka io fa namangy io lanitra io na mainty na anorana de za belo anao nefa matoa za nanoratra ty vazo ty anio de zany madika amy faza malahelo anao zay tadio fa namangy.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Wellux. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile Lite oynuyoruz. Bugün arkadaşlar buzlu yere atladık ve gene Alper'in hesabında geziyorum. Arkadaşlar böyle hemen daha adamları vurmaya başlamadan önce bir şey demek istiyorum. Arkadaş YouTube'da izlenmelerimiz aşırı derece düşük. Yani videoyu her gören bir like atar, yorum atar, abone olursa, bir de paylaşırsa çok güzel olur. Gerçekten elimden geldiği kadar emek vermeye çalışıyorum. Siz de elinizden geldiği kadar desteklerseniz çok çok sevinirim derken duydum seni.
Enemy.
Duydum.
Enemy down.
Pons, Voxy, Nak. Tamam, bir nak yani o anlamda. Çok hızlı konuştum. Şu an soluk soluğayım. Arkadaşlar nefes alın, nefes verin. Ne yapıyorsun? Hop bidik zıp bidik mi yapıyorsun sen? Harbiden de ay harbiden de zıplıyorsun kardeşim. Yakışıyor mu? Yakışıyor mu? Aynen kardeşim, aynen. Evet evet. Ne dersen evet. Evet evet evet.
Abi.
<laughs> Tamam, gidebiliriz şöylelikle. Aa lan siz kimsiniz lan?
Enemy.
Bunlardan mı? Değil. Kandırıkçı. Öl lan. Geber. Şunu da alayım.
Enemy down.
Ay, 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 no, oy, o neydi? Ne yapıyorsun kardeşim? Aklım çıktı ya. Evet kardeşim, evet. Bizim çocuklardan uzaklaştım ve arkadaşlar buraya doğru geliyorum. Videonun başında dediğim gibi arkadaşlar gerçekten YouTube'da abone sayıma göre izlenmelerim yerlerde sürünüyor. Yani elinizden geldiği kadar videoyu paylaşıp destek verirseniz gerçekten çok sevinirim. Hani videoyu sonuna kadar izlemeseniz de bir yarısına kadar veya açıp bıraksanız gene izleseniz gene bana bir katkınız olur. Yani bunu yapanlar olacak, yapmayacaklar olacak. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Derken dedim bile son papatya.
Enemy. Enemy down.
Nereye kaçıyorsun papatya? Yani arkadaşlar böyle kaçmak yakışmıyor, anlatabildim mi? Hani kaçmayın yani, ayıp oluyor. Buradaki geldim kardeşim. Sen de hop bekle. O ne yapıyorsun lan orada? Öl.
Enemy.
Ne? O ne? Oğlum ne vurdun sen öyle? K N T mi var? Abi ne vurdu?
Enemy down.
S K S var. Nasıl lan? Abi S K S M on altı var oğlum. Ne yaptı öyle? S K S bir mermi iki mermi mi attı? Ne yaptın lan? Ay öldük sandım. Şöyle bir ilerleyelim ya. Hop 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 hop, hop, hop.
Enemy. Enemy down.
Aa, Azem Ekraç kilini alırım kardeşim. <laughs> Beleş kill. Şöyle ilerleyeceğiz abi. Lootlarını alalım, iyice ilerleyeceğiz. Arkadaşlar videoda bu arada biz seksen like at ya seksen istemeyeceğim çünkü izlenmelerimiz yerlerde gerçekten elli altmış like gelirse çok çok mutlu olurum yani şahsen.
Şöyle bir gideceğim, kafa atacağım, adam arayacağım, fight arayacağım. Bakalım şöyle bir ilerleyelim ya valla. Arada, abi bu arada adam bulmak da sıkıntı ha, bir şey değil mi arkadaşlar? Bulamıyoruz. Aa, burada araba var. Alo chat, ne oluyor chat? Ne diyorlar bunlar? Ne diyoruz? Var mıdır? Oy oy, tepede fişek var, bekle bekle. Tepede fişek olabilir ama bir yere bakacağım. Bakmayacağım. Gördüm. Duydum. Geldim. Hop. Tamam. Geldim. Oy, oyun kasıyor. Ne alaka? Ne iş kardeşim? Ne iş bu kasma? Ne iş? Bir dakika. Oyun. Ah lan. Aga be, aga be. Ses mi kasamadı? Sesi duydu da yerini mi çözemedi anlamadım. Ama kardeşim, korsancım öl. Geçmiş olsun. Geçirenler sağ olsun kardeşim. Şöylelikle biz kaldığımız yola devam edelim yani. Değil mi? Abi fişi attınız ama biraz geç kaldım sanki ya. İnşallah yetişiriz arkadaşlar. İnşallah inşallah. Yettim yettim. Kaçmayın dur. Yetiştim arkadaşlar. Arkadaşlar Alper'in hesabını üstüme mi yapsam ya? Bakın ya sabır ya. Dur dur. Ah ah ah. Çaktı bir tane. Oğlum kain falan mısın kardeşim? Reklam geldi arkadaşlar. Biri prim attı. Prim linki attı. Onun sesi geliyor böyle. Ee, onu kapatmam lazımdı. Dur dur geçme. Allah. Oğlum A V M'si var ha. Korkuyorum. Dur lan. Puh. Aha. Sıçtım bacağına lan. Sıçtım bacağına. Yat lan aşağı. <laughs> Oğlum sen misin lan benden daha iyi kanet oynayan? Diğeri nerede? Diğeri. Alo. Nereye yolladın lan? Seni finishlerim ki bak. Vallahi finishlerim. Sen kaşındın oğlum. Ah full et gibi bak arkadaşlar, config satılır elli lira. Aa gördüm. Dur dur kıpırdama. Aa, kör oldum. Dur tamam tamam. Arkadaşlar bilerek yapıyorum hani kör olmadığımı göster. Ay, neyse boş verin işte böyle. Ben ve sprey atamamak ha, hiç benlik değil arkadaşlar. Lütfen lütfen kalbimi kırıyorsunuz. Ya kardeşim oynayamadığın silahı bana bırakır mısın? Ben oynarım ya. Vallahi ver ya, ver ver. Ben oynarım. Bu arada arkadaşlar şimdiden söylüyorum. E, videonun ilerleyen dakikalarında gözlerinizde bir körlük olursa benim suçum değildir. Tamamen YouTube'un suçudur. <laughs> Tamamen oyunun da suçu olabilir. YouTube'a suç atmayalım şimdi. YouTube reis sinirlenmesin. Oyunun suçu arkadaşlar tamamen.
Oo burada üçün. Aa o ne lan, smoke mu vardı orada? Aa var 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 var. Kokusunu aldım, sesini aldım. Dur. Selamünaleyküm chat. Ben geldim. Aleyküm selam yok mu ya arkadaşlar? O kadar geldik hani. Sen burada değilsiniz, onu ben de biliyorum. Aa gördüm. Tut. Ya Allah, Allah aşkına kolundan vurmadım ben bunu. Ben bunu kolundan vurmadım mı arkadaşlar? Bu ne saçma salak boyundur yahu. Sonra niye video çekemiyoruz? Niye video çıkmıyor? Niye K N T oynamıyoruz? Al arkadaşlar. Bana ben de böyle Aa, baba, baba. Oğlum biliyor lan bu beni, benimle alay ediyor. Vallahi dalga geçiyor. Kesin Türk. Tut. Ney? Tut. Ney? Ya
Enemy. Enemy down.
tam bir oyunu bırakma sebebi. Yemin ediyorum oyunu bırakma sebebi ya. Allah raşlıyor mu lan? Yürek mi yedin? Sabah kahvaltısında yürek mi yedin lan? Geri bas. Ha orada. <laughs> Ya ağlayacağım ya. Geliyor mu lan? Bekle dur. Gelsem mi? Geliyor mu? Bekle bekle dur. Az daha bakayım da ayıp olmasın. Bir daha çıkar çıkar. Korkma çıkar. <laughs> Abi adam dalga geçiyor benimle. <laughs> Adam dalga geçiyor. Gel gel sen gel. Tut. Lan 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 dur. Of, reflex is coming.
Enemy down.
Bu reflekse yetmiş like, altmış değil. Burada da bir oy oy kardeşim.
Enemy. Enemy down.
İki analogçu yüz defa fight atarsa ne mi olur arkadaşlar? Ha? Benim analogum daha güzel. Ağlayın lan. Ha, lafın gelişi, ego değil bu arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Şimdi hepinizi bitireyim de bir <laughs> hasar kasayım. Videonun başlığı çıksın. <laughs> Öl lan. Şöyle oh oh. Onur seçilmiş. Onur seçilmiş kişisin kardeşim. Seni seçtim Pikachu. Hydra Mehdi. Oğlum millet nasıl nick buluyor lan böyle? İyi iyi arkadaşlar, iyi. Millet güzel nick buluyor. Yakında çalarız biraz. Şöyle ilerleyelim ya. Toki tarafı falan var mı yok mu? Hiçbir fikrim yok. Kardeşim ayıp değil mi? Niye ezilmiyorsun? Aa o ne? O nasıl internet? Alo chat, ne oluyor? Kaç. Dur bir daha deneyeceğim. Gel. Hop. Neredesin? <laughs> Babamın oğlu. <laughs> Ama adam ışınlanıyor. Koşu yoluna sürdüm arabayı. Arkama ışınlandı ya. Bekle olan bekle. Şimdi arkadaşlar bu saatten sonra olacaklar. Bir dakika hop benim bak lan. Tut lan. Ha, tamam bu vurmadı. Bunu değmedi. Bir dakika. Tut. Ha tamam.
Enemy down.
Oo, görüyorsunuz arkadaşlar neler yapıyoruz. Tut. Bak bak. Tut lan. Önüne falan gidiyor herhalde.
Çık çık. Bak mermim bitti. Çık. Çık. Çık lan. Tut. <laughs> Aha ben oynayamıyorum. Tut. Abi TikTok'a TikTok'a video çıkar diye uğraşıyor. Aha, lan. Ya ekmeğimizin peşindeyiz kardeşim. Bakın görüyorsun sıfır sekme M dört yüz on altı arkadaşlar. Kesinlikle oyuna G F X'e giriyorum. Ee, video buraya kadardı arkadaşlar. Ee, kör olma garantili dediğim gibi o <laughs> tamamen oyunun suçu. <laughs> Görüşürüz.